Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hayrullah tekrar. E, bugünkü gündemimizde yine bir tane diyafon meselesi ele aldık. Yaklaştır sayın kamerama. Elimizde A S üç yüz bir kapıcılı trafolu zil santrali var. yirmi beş watt gücüne sahip. Ee, şöyle kapağını açtık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi trafo komple yanmış. Patlamış hatta. Komponentler bu şekilde yanmış. A S on bir komponenti kurtarılamaz halde. Ee, A S yirmi bir komponenti de aynı şekilde belli başlı diyot ve direnç kısımlarında arıza görmüş. Özellikle trafomuz zaten bitik durumda ne yazık ki. Bu arızanın temel sebeplerinden birisi ee, arkadaşlar piyasada bu işlere müdahil olmadan, yani bu işleri nasıl yapıldığını gerçekten bilmeden gidip de arıza çözerim diyen e, veya demek isteyen kafada bulunan çok sayıda arkadaş var. Şimdi arkadaşımız gidiyor bir tane siteye, ben elektrikçiyim diyor, bu işi hallederim diyor. Gidiyor, iyi güzel, adamın bir tane işte yirmi daireden daire bir numaralı dairenin zili çalmıyor. Gidiyor oraya, o zili halledeyim diye bu cihazı kısa devreye sokuyor. Cihazı kısa devreye de sokunca ne yazık ki görmüş olduğunuz gibi bu komponentler, bu cihaz bu hale bürünüyor. Ee, şimdi biz bu cihazı tamir eder miyiz? Etmesini ederiz. Buradaki komponentleri yenileriz yeniden. Şunlar da aynı şekilde. Ama bu trafoyu şimdi yenilemeye kalktık mı ne yazık ki maliyet zaten cihazın maliyetini çokça geçmiş oluyor. Hem işçilik, zaman ve malzeme e, bakımından. Dolayısıyla biz oraya sıfır bir tane cihaz alacağız yönetimin isteği üzerine. Şimdi bugünkü konumuz bu cihazı tamir etmek değil arkadaşlar. Biz size burada video çekiyoruz diye yani herkes her işi yapabilir diye bir şey yok. Yani basit işler olur, ne bileyim e, anlayacağınız, yapabileceğiniz, son kullanıcının elinden gelen işler olur. Biz onunla ilgili videolar zaten çekip yayınlıyoruz. Bize yorumlardan ulaşan olsun, e, telefonla arayıp ulaşan olsun, mailden ulaş, e, aramak isteyen oluyor. Hepsine elimizden geldiğince, yani hepsine olmasa da vaktimizin yetmediğinden dolayı teker teker yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi yani şimdi bazı arkadaşların, yani iş tecrübesi olmayan arkadaşların yapabileceği işler var. Videolardan yararlanıp yapamayacağı işler var. Bu da o işlerden bir tanesi. Siz gidip yirmi daireli bir haneye gidip e, arıza tespit ederim kafasıyla giderseniz ne yazık ki müşterilere bu tür sorunlar yaşatırsınız. Şimdi e, deyim yerindeyse bu cihaz çöp oldu.
E, ve arkadaşlara da ciddi masraflar açıldı. Ha bu cihazın bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Şuna da değinmek istiyorum. Bu cihazları koruyan şöyle şurasında bulunan cam sigortaları oluyor. İçerisinde incecik tel olur e, ve bu cihazları koruma altına almak için geliştirilmiş olan bir sigorta sistemidir. E, bu sigorta sistemleri ne yazık ki çoğunlukla tek başına işe yaramayabiliyor. Onun yerine biz sizlere şöyle hat başına iki amper sigorta koymanızı da tavsiye ediyoruz kaliteli markalardan. Ha bu C serisi olmaz da B serisinden koyun. B iki koyun. Atma hızı erken olduğundan dolayı. Onu tavsiye bulunuyoruz hemen her cihaz için. E, tutup da her arkadaş gibi yani çoğunlukla denk geldiğimiz zaten bu oluyor. Adam tutuyor hattın başına yirmi bir, yirmi beş amper, otuz iki amper, kırk amper sigorta koyan arkadaşlar var. Yani şöyle bir cihazın başına bu sigortanın kapasitesi zaten bir hayli fazla geldiği için bu cihazı e, birebir riske etmiş oluyorsunuz. O yüzden şöyle e, C serisi değil de B serisi öneririm. B serisinden iki amper koydunuz mu bu hat başına en azından böyle bir e, çözüm yolu olmuş olur bütün arızalar için. Ve yanına da şöyle otuz miliamperlik şuraya için. Arkadaşlar yanında da şöyle otuz miliamperlik e, kırk amper gücünde olur, otuz iki amper olur. E, kaçak akım rölelerinde amper gücü sadece taşıyacağı kapasiteyi etkin kılar. Burada önemli olan husus şuradaki otuz miliamperdir arkadaşlar. Şöyle otuz miliamperle C iki serisi bir kaçak akımla koruma otomatı koydunuz mu bu cihaz için garantili bir iş olacaktır bu tür arızalar için genellikle. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler dilerim. Sağ olun.